Ayrıldık işte. Ellerimiz boş. Sofradaki tabak. Masanın bir yanı boş. Kurumuş hayaller boş. Şiirlerim zaten başıboş, virane, sensiz. Deli gibi severken ayrılmak nedir bilir misin? Bilme. Sen zaten hiçbir zaman bilmedin ki beni. İçimdeki seni anlamadım ki. Ben senin için dünyaları dize getirirken sen dünyaları başıma yıktın. Yıktın da gittin. Şimdi kaç söz yazabilirim? Kaç dizeyi yan yana getirebilirim? Yokluğunun bu koca sancısını hangi dilde anlatabilirim ki? Anlamazsın, anlamazsın zaten. Anlasaydın belki bin kez öldürmek yerine bir ömür yaşatırdım bu sevdayı. Hani diyorum gitmezdin değil mi? Son gözyaşlarımı silerdin. Ağlama derdin, ne bileyim. Belki saçımı okşardın. Dudağımı bir buse kondururdun. Ama gitmezdin. Terk etmezdin. Gittin işte. Şimdi bu yüreğimin bir fırtına daha kaldı. İçim yanmıyor diyemem. Geberiyorum burada. Özledim mi diye sorma. Ölüyorum. Sensizliğin bu koca sancısını yüreğimin en kuyusunda yaşıyorum. Olur da gelmek istersen ben hala bıraktığın yerdeyim. Seviyor musun diye sorma. Sevmek ne ki? Canımdan vazgeçiyorum. Canımdan. Dedim ya, özlemiyor. Ölüyorum. Ne tadı var hayatın, ne tadı var yüreğimin. Bak kokun da kayboluyor. Çok bekletme. Gel bir an önce. Gel. Gel.